Nasıl tanıştık sizinle? Aslında pandemi sebebiyle 2 yıldır erteliyorduk düğünümüzü. Bu yıl da muhtemelen <laughs> benzer bir senaryo içinde olacaktık derken bir baktık Eylül ayı fena değil ama o kadar kısa süre içinde sadece siz bunu başarabilirdiniz. All in one paketi sayesinde.
Evet.
Hepsini organize etmemiz zaten imkansızdı. Derken zaten müthiş iletişim kurduk.
Çok kısa zamanda çok iyi iş yaptılar.
Onu kesinlikle öyle, enerji müthişti.
Evet.
İletişimimiz de şahane olunca zaten çok hızlı karar verdik. Bir ay önce karar verdik. Bütün bu her şey bir ay içinde oldu ve bundan iyisi asla olamazdı zaten.
Bu arada ben size teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bütün davetlilerim bana teşekkür ettiler.
Çok teşekkür ediyoruz. Yani inanılmaz keyifli bir geceydi. Herkes çok memnun. Ve zaten daha after partimiz devam ediyor. Her şey mükemmel. Çok çok teşekkür ediyoruz tüm ekibe.
Çok teşekkür ederim.